İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kırmızı ve krem renkle yapacağım patik modeli paylaşacağım. Yine tığ işi patik modeli olacak. Patik ucum ben kırmızı renkle yaptım. Şöyle 44 trabzan olana kadar arttırmamı yaptım. Toplamda da 5 sıra burada, 5 sıra da burada, toplamda 10 sıra olana kadar devam ettim. Şöyle modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle patiğimin de bitmiş hali bu şekilde. Bir sıra şöyle etrafından krem renkle geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlar 44 trabzan olana kadar arttırmamı yaptım. Şurada bir tane daha trabzan yapayım. Bir defa çektim. Tığımda 2 ilmeğim var. Şimdi diğer rengime geçiyorum. <clears throat> Bir zincir çektim. İlmeklerimin içinden geçtim. Şöyle bir zincir çekelim. Başını aldım. Bir trabzan atladım. Diğer trabzana battım. Buraya bir trabzan yaptım.
Bıraktığım trabzana geri dönüyorum. Buraya battım. Sık iğne olarak devam ettim. Başını aldım. Bir atladım diğerine. Battım, bir trabzan yaptım. Başını almıyorum. Geri dönüyorum. Bir önce bıraktığım trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bakın başını aldım. Bir atladım. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımın başını almadım. Boş bıraktığım trabzana döndüm. Buraya sık iğne yaptım. Tekrar bir atladım, diğerine batıyorum, trabzan yapıyorum. Tığımın başını almıyorum, bıraktığım trabzanın tepesine batıyorum. Buraya da bir sık iğne yaptım. Tekrar bir trabzan yaptım. Tığımın başını almıyorum. Bıraktığım trabzanın tepesine battım. Buraya bir sık iğne yaptım. Görüntü bu şekilde olacak. Tekrar tığımın başını aldım. Bir atladım, diğerine batarak bir trabzan yaptım. Şimdi tığımın tepesine almıyorum. İpimi dolamıyorum. Bıraktığım trabzanın tepesine battım. Sık iğne ile sabitledim. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir trabzan yapıyoruz. Bir de sık iğne yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Bir atlıyorum, diğerine batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Tığımın başını almıyorum, bıraktığım trabzana batıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle kremle etrafından tamamladım. Şöyle son iki ilmeğim kaldı. Başını aldım. Birinci değil ikinci trabzanımın tepesine battım. Buraya bir trabzan. Başını almıyorum. Bıraktım. Trabzanın tepesine battım. Buraya bir sık iğne yaptım. İlk sıramı tamamladım. Şimdi şöyle diğer kırmızı rengime geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen bakın şuradaki sık iğne yapmıştık. Buraya batıyorum. Buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu trabzan olarak sayacağım. Şimdi sıradaki boşluğa batıyorum. Buradaki bakın gözüken bakın bir ortada boşluk, bir de tam şurada trabzan yapmıştık. Tepesinde boşluklara batarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın bir sık iğnenin üstünde boşluk var. Bir de bakın şurada şu kısım yaptığımız hem trabzan hem sık iğnenin olduğu kısımda bakın tam üstte bir boşluk var. Oraya batıyorum, bir trabzan, bir de tam iki tane yaptığım modelin ortasındaki boşlukta batıyorum. Yine trabzan yapıyorum. Bu sıra sadece trabzan olarak devam ediyorum. İki sıra kırmızı ipimle ikili trabzan yapacağız. Boşluklara batarak. Bakın bu şekilde. Burada da bakın 1 2 sıra. Bu şekilde iki sıra tamamlayalım. Daha sonrasını yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki sıra etrafından kırmızı ipimle ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar krem rengimle devam edeceğim. Burada ilk başta yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Diğer krem ipimle içinden şöyle ilmeklerin içinden geçtim. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu trabzan olarak sayıyorum. Başını almıyorum. Bir önceki trabzanın tepesine battım. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar başını aldım. Bir atlıyorum. Diğer trabzanın tepesine battım. Buraya bir trabzan. Başını almıyorum. Bir önce bıraktığım trabzanın tepesine battım. Sık iğne yaptım burada. Tekrar başını aldım. Bir atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Tığımın başını almıyorum. Burada bir bıraktım. Trabzanın tepesine batıyorum. Burada sık iğne yaptım. Tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. Bu sırada yine bu şekilde bir trabzan, bir sık iğne şeklinde devam edelim.
Daha sonra da etrafından 2 sıra ikili trabzan yaparak ilerleyelim. Toplamda şöyle krem saydığımız zaman 1, 2, 3, 4 sıra krem ipimizle geçiş yapalım. Daha sonrasını birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle krem ipimle 1, 2, 3, 4 sıra yaptım. Aralarda da kırmızı ipimle ikişer sıra geçiş yaptım. Daha sonra krem ipimi koparttım. Bir sıra etrafından her boşluğa batarak bir sıra etrafından ikili trabzan yaptım. Şöyle saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra yaptım. Şimdi 12. sıramdayım. Topuk kısmını yapacağım. Sağda ve solda eşit sayıda trabzanlarımız olacak. Ortada da ya 6 ya da 7 tane trabzanımızın kalması gerekiyor. Şimdi şöyle saydığım zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane trabzan yaptım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Yanına battım. İkinci sık iğnem. Yanına 3, 4, 5, 6 tane yan yana sık iğne yaptım. Başını aldım. Yine trabzanların tepesine bir defa batarak sıra sonuma kadar ilerliyorum. Burada sadece ikili trabzan yapıyoruz. Orta kısımda sık iğne olan kısma gelince yine sık iğne yapacağız. En son trabzanın tepesine de battım. 3 zincir çektim, çevirdim. Yine sırayla ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. En son trabzana da battım. Şimdi ortada 6 tane sık iğne var. Önce ilk sık iğneme battım, tığımda bıraktım. İkincisine battım. Üçüncüsüne battım. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü birden çektim. Tekrar sıradaki sık iğneye battım. Yanındakine, yanındakine battım. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü birden çektim. Başını aldım. Yine trabzanlarımı aynı şekilde devam ediyorum. Uç kısma kadar gidelim. Tekrar ortaya gelince birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle uç kısma kadar trabzanlarımızı yaptık. Tekrar geriye döndük ve şu orta kısma geldik. Şimdi en son trabzanımızın yanında bulunan ilk boşluğa battım. Yanındaki boşluğa da battım. <clears throat> 3 ilmeğim var. Üçünü birden çektim. Başını aldım. Yine sırasıyla trabzan tepelerine batarak uca kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. <clears throat> İkili trabzanlarımızı uç kısma kadar yapıyoruz. Hızlıca buraya geçiş yapalım. En son trabzan tepesine de battım. Şöyle patiğimin tersini çevirdim. Buradaki diğer uçtaki trabzan tepesine batıyorum. Diğer uçta bulunan ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şöyle şu kısmı düzgün şöyle elimizle düzeltiyoruz. Sırasıyla her trabzanın tepesine birer defa batarak sık iğne yapıyoruz. Alttakine de bakın, üsttekine batıyorum, alttakine de aynı şekilde aynı hizada olacak. Şu kısma kadar sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincir çektim, ipimi koparttım. Burada ipimizi saklayalım şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar bitirmiş olduk. Eğer isterseniz etrafından da bot şeklini vermek isterseniz etrafından birkaç sıra geçerek de yapabilirsiniz. Şöyle manken ayağımı da giydirip göstereceğim. Evet, bakın şu şekilde arka kısmını kapattık. Yine modelimiz çok güzel. Çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak da yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.